Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte su taşırmama challenge'ı oynuyoruz.
Su taşırmama challenge'ı oynuyoruz.
Başlayalım. Taş kağıt makastan başlıyoruz.
Hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Aa.
Taş kağıt makas.
<laughs>
Tamam, annem başlıyor. Al.
Ben başlıyorum. Buyurun.
Şunu tutacağım.
Şurayı tut. Evet.
<laughs> Bakalım kim taşıyacak? Çok heyecanlı şu anda.
Al bakalım.
Ay su düşüyor bir de. Ya çok fazla doldurdum ya.
Ya.
Tamam o zaman.
Titretme.
<laughs> Çok dolu.
Daha dur.
Birazcık daha var. Tamam, <laughs> çok doldurdum.
<laughs>
Ya çok doldurdum.
Ay Sima.
<laughs> Of of nasıl?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok bir damla getirmem lazım. Sadece bir.
Nasıl yaptın?
Oh.
Ya.
Masaya vurma.
Bu da Jenga gibi.
<laughs> Hadi. Masaya bence dokunmayalım. Bak. Neyse karışma.
Şansıma.
Sakın masaya dokunma.
Tamam, dokunmuyorum.
Sakın. <laughs> Dokunma.
Tamam.
Kesin. Şimdi ben taşıracağım. Lütfen. Nefes bile alma. Hayır. Sakın dokunma.
Almadım. <laughs> Nefes bile almadım.
Sakın ha. Bak ben de dokunmuyorum.
<laughs>
Sen de dokunma masaya.
Tamam.
Ve kaybeden <laughs> Aysima oldu. <laughs>
Biliyordum.
Olsun. Bir dahaki sefere kazanırsın.
Belki de ben.